Real Madrid, Arda Güler transferinden aldığı verimi artırmak ve geleceğe yatırım yapmak adına bir başka genç yıldız için kesenin ağzını açmaya hazırlanıyor. İspanyol devinin bu kez hedefinde Güney Amerika'nın parlayan yıldızı Franco Mastantuono var. Henüz 17 yaşında olan Arjantinli oyun kurucu La Liga devinin gündemine girmeyi başardı. İspanyol basını Real Madrid'in Mastantuono için 45 milyon euroyu gözden çıkardığını yazdı. Madrid'de sürpriz görüşme. Arjantinli gazetecilere göre River Plate'in genç yıldızının menajerleri şu sıralar Madrid'de bulunuyor. TyC Sports'un haberine göre dün Real Madridli yöneticiler ile Mastantuono'nun temsilcileri arasında ilk ciddi temas gerçekleşti. Taraflar transferin şartlarını görüşmeye başladı. Görüşmenin olumlu geçtiği, Real Madrid'in oyuncunun serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu bilgisi kulislerde konuşuluyor. Arda Güler'e benzetiliyor. Mastantuono'nun oyun tarzı ve sahadaki rolü nedeniyle İspanyol medyasında sıkça Arda Güler'e benzetildiği görülüyor. Tıpkı Arda gibi sol ayağını etkili kullanan genç yıldız, yaratıcı futbol anlayışı ve teknik kapasitesiyle dikkat çekiyor. Üstelik henüz 17 yaşında olmasına rağmen River Plate'in A takımında kendine yer bulmayı başardı. Barcelona'ya karşı oynanan Super Clasico'da frikikten attığı golle adından söz ettiren Mastantuono, olgun futbol stiliyle Avrupa kulüplerinin de ilgisini çekmeye başladı. Forma giyemeyecek ama transferin gerçekleşmesi durumunda Franco Mastantuono 18 yaşına gelmeden Real Madrid forması giyemeyecek. FIFA kuralları gereği 18 yaş altı oyuncuların Avrupa'da profesyonel liglerde forma giymesi bazı şartlara bağlı. Bu sebeple Mastantuono tıpkı Endrick gibi transfer edildikten sonra 2025 yılına kadar River Plate forması giymeye devam edecek.